Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda üstün konusunu ele alacağız. Üstün harflerin üstünde bulunur arkadaşlar. Oradan aklınıza kalabilir. Üstün harflerin üstünde bulunur ve üstün harekesi ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri ise A sesiyle okutur. Bir kere daha söyleyelim. Üstün ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri ise A sesiyle okutur. Şimdi bizler örneklere baktığımız zaman sizler daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. E, D, B, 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 D, R, E, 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 D, R, K, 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 D, R, S, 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 D, R, S. Tabi arkadaşlar benim heceleyerek söylememin sebebi sizler daha iyi bir şekilde anlayasınız diye. Yoksa heceleyerek okumamak bizim önceliğimizdir yani. Razeka, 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 razeka. Verade, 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 vera'a, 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 vezene, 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 KTB, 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 KTB. Bakın burada da arkadaşlar önce ayrı ayrı vermiş, sonra birleştirilmiş halini vermiş. KTB, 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 TBT, TBT, TBT. Bu peltek arkadaşlar. TBT, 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 TBT.
Nezele, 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 YDK, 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 HSD, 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 Hasede, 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 SCD, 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 Şera'a, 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 FSD, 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 Fesede, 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 Nesara, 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 Arada, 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 Arada. Evet arkadaşlar, şimdi bir kere daha baştan alalım. Evet, bir kere daha söyleyelim. Üstün harflerin üstünde bulunuyordu. İnce harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutuyordu. Edebe, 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 derae, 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 derake, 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 derase, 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 Razaka, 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 verade, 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 vera'a, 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 vezene, vezene, vezene.
KTB, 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 TBT, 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 NZL, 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 Nezele, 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 YDK, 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 HSD, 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 SCD, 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 Şera'a, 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 FSD, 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 Fesede, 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 Nesara, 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 Araba, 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 Araba. Evet arkadaşlar, şimdi bir kere daha alalım baştan. Edebe, derae, derake, derase, razaka, verade, vera'a, vezene, ketebe, ketebe, sebete, sebete, nezele, nezele, yedeke, yedeke, hasede, hasede, secede, secede, şera'a, şera'a, fesede, fesede, nesara, nesara, araba, araba. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu dersimizin de sonuna geldik. Umarım güzel ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.